Merhaba Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitiminizde ben Burcu Öğretmen sizlere eşlik edeceğim. Eğer hazırsanız minik bir egzersizle başlayalım mı? Evet, ilk önce burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Bu işlemi üç kere yapıyoruz. Başlayalım. Evet, şimdi kafamızı öne, arkaya, sağa ve sola yine üç kere yapıyoruz bu işlemi. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Şimdi kollarımızı öne uzatıyoruz ve aç kapat yapıyoruz üç kere. Kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç. Evet, bu minik bir egzersiz bizi kendimize iyi hissettirdi. Şimdi bugün sizlerle beraber geri dönüşüm hakkında küçük bir sohbet edip daha sonra sanat etkinliği yapacağız. Geri dönüşüm nedir çocuklar? Ee, çevre kirliliğini yaratan önemli unsurlardan bir tanesi de çöp sorunudur. Oysa bu çöplerin önemli bir bölümü yeniden değerlendirilebilir. Ee, yani atıklardan yeni bir ürün ya da ham madde yapılması işlemine geri dönüşüm denir. Neler geri dönüştürülebilir çocuklar? Gördüğünüz gibi e, pet şişelerimiz, rulolarımız, camlarımız gördüğünüz gibi, e, kutularımız, yumurta kutularımız, süt kutularımız, gazetelerimiz, kağıtlarımız. Biz bunları çöpe değil de çocuklar geri dönüşüm kutusuna atmamız gerekir. Bunlar geri dönüşüm kutusuna atıldığı zaman yani bunlardan yeni ham madde ya da yeni bir ürün elde edebiliyoruz. Bunun için ne yapıyoruz çocuklar? Bu maddeleri artık geri dönüşüm kutularına atıyoruz ve çöplere atmıyoruz. E şimdi sizlerle birlikte bugün gördüğünüz gibi rulo ile o zaman ne yapıyoruz? Bir beraber uğur böceği yapalım. Geri dönüşüm malzememizle bir etkinlik yapalım. Evet, siyaha boyayacağız. Ben parmak boyamla boyamak istiyorum ama parmak boyanız yoksa diğer boyalarınızı da kullanıp boyayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde boyuyoruz rulomuzu. Her yerini dikkatlice.
Boyuyoruz böyle çocuklar. Tabii şimdi bu kuruması biraz zaman alacağı için ben daha önceden sizler için etkinliğimi yaptım. Şöyle nasıl boyamanız gerektiğini gösteriyorum sizlere. Evet, gördüğünüz gibi her yerini siyaha boyadım. Ve daha sonra e, kartondan, evadan, e, evinizde ne varsa ekşi kağıdından iki tane kırmızı daire kestik. Bunları böyle ortadan ikiye katlıyoruz. İkisini de şu şekilde. Ve daha sonra yapıştırıyoruz çocuklar. Birini buraya, birini buraya. Şimdi bu ıslak olduğu için üstünde denemiyorum. Daha sonra gözlerine isterseniz kağıttan, isterseniz oynar göz varsa evinizde yapıştırabilirsiniz. Kağıtlardan değil çubuklarından da, şölenleriniz varsa ya da şöleninizden antenlerini de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstüne de kalemlerle ya da renklerini de yapabilirsiniz çocuklar. Evet, şimdi sizlere küçük bir bilmece sormak istiyorum. Kağıt üzerinde dans eder, silgi ile hataları siler. Tekrarlıyorum. Kağıt üzerinde dans eder, silgi ile hatalarını siler. Acaba nedir? Bu bilmecemi araştırmanızı ve cevabını merakla bekliyorum. Bir sonraki videomda cevabını söyleyeceğim çocuklar. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.